Geçen hafta bir hesap yaptım ve bu hesap beni uyutmadı. Türkiye'de asgari ücretle çalışan birinin bir milyon dolar biriktirmek için yüz altmış yıl boyunca çalışması gerekiyor. Atatürk Cumhuriyeti ilan ettiğinde başlasan hala çalışman gerekiyordu. Bugün sana matematiksel olarak neden maaşla zengin olamazsın bunu göstereceğim. Rakamlarla, grafiklerle ve tabii ki Türkiye verileriyle. Ama daha önemlisi sana videonun sonunda kimsenin bilmediği bir çıkış yolu göstereceğim. Ben bu tuzaktan nasıl çıktım, sen nasıl çıkabilirsin? Bundan üç yıl önce üniversiteden yeni mezun olmuştum ve iş arıyordum. Bir gece yatakta uzanırken telefondaki hesap makinesiyle oynamaya başladım. Dedim ki tamam, diyelim ki iyi bir iş buldum. Ayda da otuz bin lira maaş alıyorum. Her ayda on bin lira biriktiriyorum. Ne zaman zengin olurum? on bin lira çarpı on iki ay yüz yirmi bin lira bir yılda. bir milyon T L için gereken zaman sekiz nokta üç yıl. sekiz yıl sonra bir milyon liram olacak. Ne güzel değil mi? Sonra bir şey fark ettim. bir milyon T L şu anki günün kuruyla yirmi üç bin beş yüz dolar. sekiz yıl boyunca her ay on bin lira biriktireceğim ama sonunda cebimdeki para yirmi üç bin beş yüz dolar olacak. O gece uyuyamadım. Şimdi sana gerçek rakamları göstereceğim. Ve emin ol bu rakamları duyduktan sonra sen de uyuyamayacaksın. Ufak bir karşılaştırma yapalım seninle. Şu anda asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin yüz dört T L. Kulağa fena gelmiyor değil mi? Geçen seneye göre artmış birazcık. Gel şimdi bir de bunu dolara çevirelim. Anlık kurla kırk iki nokta kırk sekiz T L bir dolar. Bu da sana toplam asgari ücret beş yüz yirmi dolar demek. Peki dünyada bu durum nasıl devam ediyor? Amerika'da McDonald's'ta çalışan biri saatlik on beş ile on sekiz dolar arasında bir para alıyor. Bu da ayda yaklaşık iki bin beş yüz dolarla üç bin dolar arası bir para demek. Almanya'da asgari ücret ne kadar? iki bin yüz euro. Bu da aşağı yukarı iki bin iki yüz iki bin iki yüz elli dolara tekabül eder. Peki Avustralya? üç bin iki yüz dolar. Yani Amerika'da fast food'da çalışan biri Türkiye'deki bir mühendisten beş kat daha fazla para kazanıyor. Abi ama orada hayat pahalı diyeceksin. Gel bunu da hesaplayalım. Ekonomide Big Mac endeksi diye bir şey vardır. Ülkelerin ekonomik durumu bunlara göre hesaplanır. Türkiye'de bir Big Mac iki yüz otuz lira. Yani şu anki kurla beş nokta dört dolar civarına geliyor. Amerika'da Big Mac ne kadar? beş nokta yedi dolar. Neredeyse aynı fiyat. Ama onlar üç bin dolar alıyor. Biz beş yüz yirmi dolar. Gel farklı bir hesaplama yapalım. iPhone on beş Pro Max. Birçoğunuzun cebinde var biliyorum. Amerika'da bin yüz doksan dokuz dolar. Yani sıfır virgül dört maaş, yarım maaş falan diyebiliriz buna. Peki Türkiye'de seksen iki bin T L. Bu da senin üç nokta yedi maaşın demek. Aynı telefon için bir Amerikalı iki hafta çalışıyor ama bir Türk dört ay boyunca çalışmak zorunda. Asıl sorun senin beyninde. Şimdi sana kimsenin söylemediği bir şeyi anlatacağım. İnsan beyni garip bir şey yapıyor. İçinde bulunduğu durumu normal olarak kabul ediyor. Sen Doğduğundan beri Türkiye'de yaşıyorsun ve çevrendeki herkes de seninle aynı koşulda yaşıyor. Annen, baban, arkadaşların, herkes çevrende yirmi, otuz, kırk bin lira para kazanıyor. Ve beynin sana diyor ki bu normal. Herkes de böyle kazanıyor zaten. Ama kötü haberi ben vereyim. Bu normal değil. Sadece sen buna alışmışsın. Buna psikolojide normalleştirme yanlılığı denir. Kurbağayı yavaş yavaş ısınan suya koyarsan kaçmaz. Çünkü buna alışır. Aradaki değişimi fark etmez. Maalesef sen de o kurbağasın. Suyun her geçen gün ısınıyor ama sen bunu fark etmiyorsun. Bir de bunun üstüne toplum baskısı var. Devlete gir oğlum, emeklilik var, rahat edersin. Düzenli maaş çok önemli. Risk alma bak, ekonomi kötü. Bu tavsiyeler evet otuz yıl önce çok doğruydu. Ama dünya değişti. Babanın kurallarıyla babanın oyununu oynuyorsun. Ama farkında olmadığın şey oyun çoktan değişti. Şimdi gel o hesabı da yapalım. Gerçekten ne kadar sürede zengin olabilirsin? Diyelim ki ortalamanın üzerinde para kazanıyorsun. Aylık kırk bin T L ve bunun üzerine süper disiplinlisin. Her ay on beş bin lirayı tek tek biriktiriyorsun. Hiç fire vermeden. Ayda on beş bin lira, on iki ayda yüz seksen bin lira eder. on yıl sonra da bir milyon sekiz yüz bin liran olur. Süper. Ama dur. Burada bir enflasyon gerçeği var. Türkiye'de son beş yılın ortalama enflasyonu yüzde ellinin üzerinde. Yine iyi senaryodan gidelim. Önümüzdeki on yıl içerisinde yüzde otuz olacağını varsayalım. Ortalamanın altında yani. bir nokta sekiz milyon T L'nin on yıl sonraki değeri yüz otuz bin T L olacak. Bugünün parasıyla tabii. on yıl boyunca her ay on beş bin lira para biriktirdin ama bunun karşılığında cebinde yüz otuz bin T L para oldu. Bu da yaklaşık yine şu anki kurla üç bin dolar civarı bir para yapıyor. Yani on yıllık bir birikiminle tebrikler. En son çıkan iPhone'u alabilirsin. İşte bu yüzden T L ile birikim yapmak aslında batan bir gemiden sürekli su boşaltmaya benziyor. Ne kadar boşaltırsan boşalt aynı su içeriye dolmaya devam ediyor. O bir milyon doları gerçekten kazanmak için ne yapman gerekiyor? Bir matematik daha yapalım. O videonun başında söylediğimi hatırlıyor musun? yüz altmış yıl. Peki bu yüz altmış yılı ben nasıl hesapladım? Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Senin maaşın da beş yüz yirmi dolar yani. Diyelim ki kazandığın tüm parayı biriktiriyorsun. Hiç harcama yok, kira yok, hiçbir giderin yok. İşte bununla beraber yüz altmış yıl sürüyor. Tamam, bu gerçekçi bir hesaplama olmadı. Bunu birazcık daha gerçekçiliğe çevirelim. Maaşının yüzde otuzunu biriktirdiğini varsayalım. Bu da ayda yüz elli altı dolar birikime tekabül eder. O zaman da altı bin dört yüz on ayda yani beş yüz otuz dört yılda bir milyon dolar birikime ulaşabilirsin. beş yüz otuz dört yıl. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde biriktirmeye başlasan yine hala bir milyon dolara ulaşamamıştın. Ama ben asgari ücret almıyorum diyeceksin. Tamam, üç katı kazan asgari ücretin.
Yani aylık maaşın bin beş yüz altmış dolar. Bu sefer de aylık dört yüz altmış sekiz dolar biriktireceksin yine yüzde otuzla ve bu da yine yüz yetmiş sekiz yıl sürecek. Matematiksel olarak hala bu kadar uzun süre para biriktirmen imkansız. Şimdi sana söz verdiğim şeye geliyorum. Peki gerçek çıkış yolu ne? Videonun başında dedim. Ben bu tuzaktan çıktım. Peki nasıl? Öncelikle şunu anlamam gerekiyordu. Maaşlı çalışarak zengin olmak imkansız. Ama sen maaşla çalışmak zorunda değilsin. İlk adım. T L kazanmayı bırak. Dolar kazanmaya başla. Nasıl? Abi internet diye bir şey var. Dünya pazarına açılmaman sadece senin suçun. İstediğin her şeyi yapabilirsin. E-ticaret, içerik üretimi, yazılım, tasarım, o kadar fazla farklı seçenek var ki sana sadece söylenen mühendis, doktor, avukat sıralamasında gitmek zorunda değilsin. Yapacakların sınırsız. Bak ben hem sosyal medyaya içerik üretiyorum, aynı zamanda kripto ile ilgileniyorum. Türkiye'de yaşıyorum ama dolar kazanıyorum. Bu da bana coğrafi arbitraj şansı veriyor. Amerikalıların maaşını kazanıyorum ama Türkiye'de harcıyorum. İkinci adım. Hiçbir zaman tek bir gelir kaynağına bağlı olma. Zenginlerin ortak özelliği tamamen budur. Hiçbir zaman tek bir gelir kaynağına bağlı olmazlar. Minimum ortalama yedi farklı gelir kaynağı oluştururlar. İrili ufaklı, her biri milyon dolarlar kazanmak zorunda değil. Adım adım maaş, yan iş, yatırım, pasif gelir, bunların hepsini kombinleyebilirsin. Tabii ki hepsini bir günde yapamazsın ama bir yerden başlaman gerekiyor. Üçüncü adım. Paranı çalıştırmak zorundasın. Paranı hiçbir zaman Türk lirasında tutma. Dolar, altın, hisse senedi, endeks, kripto, bunların hepsini araştır, öğren ve yatır. Bileşik faiz diye bir şey var. Hatta Einstein bunun için dünyanın sekizinci harikası demiş. Aylık beş yüz dolar yatırıp bundan her yıl yüzde on getiri sağlarsan on yıl sonra yüz iki bin doların, yirmi yıl sonra üç yüz seksen bin doların, otuz yıl sonra da bir milyon yüz otuz bin doların olur. Yani beş yüz otuz dört yıl değil otuz yıl. Tebrikler, matematiği değiştirdin artık. Videonun başında sana bir hesap yaptığımı söyledim. O hesap beni uyutmadı dedim. Ama o uykusuz gece sayesinde bugün buradayım. Dolar kazanıyorum, yatırımlarım var, sistemlerim var. Soru şu, sen o hesabı ne zaman yapacaksın? Bu video işine yaradıysa beğen ve abone ol. Bir sonraki videoda babamın iki bin beşte yaptığı bir hata yüzünden nasıl on milyon T L kaybettiğimizi anlatacağım. Aklına takılan şeyleri yorumlarda sormayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.